Evet. Yedik içtik ağırlık çöktü. Bir şey mi yapsak?
Ne gibi?
Yani hareketli bir şeyler. Oyun mesela.
Oyun oynayacak yaşı geçmedik mi sence?
Vallahi ben geçmedim abi.
Serkan geçen hafta on altısına bastı.
<laughs>
Ne oynayacağız peki?
Saçmalamayın.
Sessiz film. Üçe üç. İyi olan da kazansın. Ne diyorsun Suna?
Bence çok iyi fikir. Ay ne oynardık bizim evde hatırlıyor musun Burcu?
Çok da iyi takımdık bu arada biz.
Evet ama ben bu sefer Nejat'la takım olmak istiyorum.
Ya resmen sattı kız beni şu an.
Sen bana gel bebişim. Ya beni çok iyi tanırsınız. Yani konu iddia olunca ezer geçerim ayıptır söylemesi çocuklar.
Ama hemen kutuplaşmayalım canım.
Tamam, takımları söylüyorum. Nejat, Suna, ben, Hayri, Saniye ve Burcu.
Bu sevgilim olacak adam da beni sattığı için takımına geliyorum Sanişim ve bunları ezip geçiyoruz.
Anlaştık Burcu'm. Hadi kalkalım bunları da sonra toplarız ya.
Nejat, hadi abi makara ol.
Yok vallahi oğlum. Ya yok Serkan ya.
Kalk abi, hadi abi, hadi abi.
Hadi. Ay ay şey yapmayın ya, toplarız.
Gel.
İyi hadi ben başlıyorum. Seçin filminizi. Hadi bakalım.
Ne olsun? Ama ben duyamıyorum ki sizi böyle fısı fısı ne konuşuyorsunuz?
Ay hayır bir dakika ya sen süre tutarsın.
Niye?
Tamam.
Beyin takımına seçilemedik mi?
Hadi. Tamam. Al bakalım.
Ama bu ne ya?
Anlatacaksın bana ne?
Sen hiç merak etme, leb demeden leblebiyi anlayan arkadaşın burada.
Sana güveniyorum. Tamam.
İki kelime. Yabancı.
Hı hı.
Birincisini anlatıyorsun.
Pencere, pencere var. Pencerenin arkasındasın, arka pencere.
Oğlum bir dur.
Tekerlekli sandalyenin üstündesin. Neydi? Mimizirayı.
İlki hapis mi? İlki hapis mi?
Ha, tekerlekli sandalyenin üstündesin. Bir adam vardı tekerlekli sandalyede. Siyahi bir vatandaş ona yardımcı olmaya çalışıyordu. Neydi filmin adı?
Yeşil Yol. Yeşil Yol.
Hayır, hayır. Ha, Intouchables.
Ve süre üç, iki, bir.
Değiştir diyorsun. Esaretin Bedeli.
Of Aa, aşkım gel buraya ya.
Be.
Of. İşte bu ya.
Esaretin Bedelini ben hiç anlamadım ama.
Ya sen zaten ne diyorsun ya? Bütün tekerlekli sandalyeli filmleri saydın. Ne alakası var?
E, tekerlekli sandalyenin üstünde anlatıyorsun. Ne diyebilirdim ki?
Başka nerede anlatabilirim Serkancığım?
Siz Nejat Bey'e şükredin.
Bence de.
Ne demek bence de? Bir dakika ya. Ben de burada arka arkaya bir sürü film saydım.
Serkancığım özür dilerim, berbattın. Ne yapıyorsun anlamıyorum.
Saçmalıyor.
Uçuyorsun. Buldum. Matrix.
Şey mi? Sav, savruluyorsun falan, rüzgar falan. Ee, şey, rüzgar gibi geçti.
İşte bu. Matrix'miş. Matrix alsın seni.
Bir şey bilemedi ya.
İyi ki bildiler, çığlıklar, büyük büyük hareketler.
Ö- şey, öldürüyor.
Katil mi?
Öldürün, öldüren.
Ka- katil mi?
Tamam. Tamam, ikinci kelime. Sen.
Katil uşak.
<laughs> Alfred.
Dur bir dakika, kendini gösteriyorsun değil mi? E, sen şey, karizmatik, yakışıklı, çok güzel, muhteşem, bu arzu nesnesi. İnanılmaz. Cazibeli, ca- öldüren cazibe.
Bildim.
Oley.
Adam kendini göstererek cazibeyi anlattı.
Ama cazibe böyle bir şey.
<laughs> İnanamıyorum ya.
Ne oldu ya?
Ne oluyor ya?
Ahlaksız, utanmaz.
Pislik.
Ne var?
Ne? Pislik, itlik, serserilik. Dayağı hak etti bu.
Bir dakika ya. Hem dayak yiyorum hem hakaret yiyorum. Nejat'cığım biraz yardımcı olur musun lütfen?
Ya oğlum ben ne yapayım? Hak etmişsin demek ki.
Ay parçaladı adamı.
E ama yeter, kavga çıkaracağım ama ha.
Aa evet, kavga buldum, dövüş kulübü.
Aa, işte bu. İşte budur.
İyi ki buldun ya. Ağız burun kalmadı bende.
Çok özür dilerim bu arada. Özür
Otur yerine.
Ee, kedi, köp köpek, sır, zürafa, ne bileyim at.
Bitti, bitti. Süre bitti, süre bitti.
Yok artık hipopotam Suna.
E neydi?
Kuzuların sessizliği.
Oğlum biliyordun, niye söylemedin?
Oğlum öyle dört ayak üstünde gezince ne bileyim hoşuma gitti, izleyeyim dedim ya.
Alacağın olsun Nejat Efendi.
Hadi kalksan anlat bir tane de.
Yok ben anlatmayayım.
Hayır sen anlat, hatta mümkünse yerde sürünmeli bir şey olsun.
Evet hadi.
Yok vallahi.
Hadi ama Nejat Bey.
Hadi. Hadi abi mızıkçılık yapma lütfen ya.
Evet ya, hepimiz anlattık lütfen hadi.
Nejat Bey lütfen bizi kırmayın ama.
Hadi abi.
Tamam peki.
Bravo.
Zor bir şey herhalde.
Zor geldi herhalde.
Oyuncak hikayesi. Kusura bakmayın, ben bir Kayra'yı arayayım.
Suna ne oldu?
Kayra çok sever.
Hayır bizim de durup durup yazdığımız filme bak.
Özür falan mı dilesek gidip ya?
Ay yok canım saçma ama nereden bileceksiniz? Yalnız kalsın o biraz.
İşte bana gösterseydiniz en azından ben size söylerdim.
Neyse ya, moral bozmayın. Tamam, zaten suyu çıktı bu oyunun. Beraber ediyoruz herhalde, değil mi?
Hiç öyle bir şey söylemiyoruz. Biz kazandık gayet.
Sahniş hakkını asla yedirmez canım.
Allah Allah, tamam alın oyun sizin olsun. Tamam, şimdi zaten daha eğlenceli bir oyunu oynayacağız. Hayricim, evde acı biber var mı?
Var.
Güzel, getirir misin? Harika bir oyun.
Neymiş ya acılı biberli?
Ben size anlatacağım.
Nejat? Konuşabildin mi Kayra'yla?
Konuşturmadı. Suna sana teşekkür ederim bu arada. İnsanları yüzümü güldürmek için çağırdın eve ama elimde değil işte. Özür dilerim senden.
Özür dileyecek bir şey yok, haklısın.
Kafam sürekli Kayra'da. Ne yapıyor? Canı sıkkın mı? Üzülüyor mu? Ağlıyor mu? Gülüyor mu? Sürekli düşünüyorum. Onsuz bir hayat nasıl olur daha önce hiç aklıma bile gelmemişti.
Onsuz bir hayatın olmayacak Nejat.
Velayetini alırsa, burada yaşamaktan vazgeçip Fransa'ya yerleşirse, kızımı koparırsa benden.
O zaman tası tarağı toplayıp biz de Fransa'ya gideceğiz. Olur mu? E zaten iş oralara varmayacak bile. Mahkeme senin nasıl bir baba olduğunu görünce sizi asla ayırmayacak.
Hep burada kal. Tam burada. Ayakta tutuyorsun beni.
Buradayım. Çünkü seni de Kayra'yı da çok seviyorum. Hem ben onun Suna annesiyim, unuttun mu?
Unutmadım.
Hadi gel misafirleri daha fazla yalnız bırakmayalım.
Tamam.